Evet değerli izleyenler, herkese Bursa'dan merhabalar. Bugün akaryakıt zamcıklarını soruyoruz. Pompaya gelen zammı soruyoruz.
Ha.
Ne diyorsun abi pompaya gelen zamma?
Beter olsun. Ha, beter olsun. Herkes memnun hayatından. Ha.
Öyle mi diyorsun abi?
Öyle diyorum. Ha. Herkes aç aç aç. Kağıt işten bu çıkıyor. Kağıt işten bu çıkıyor gene. Boş ver. Memnun herkes. Başka bir şey demem. Herkes memnun. Gördün orada ben. Sordunuz birine, gördün ne dedi? Duydun mu? Ha, duydun. Allah'a tapar gibi tapmışlar. Devam etsinler.
Pompaya gelen zam sizi nasıl etkiledi?
Etkilemez mi? Herkesi etkiliyor.
Ne, ne yönde etkiledi abi?
Her yönde gelen mallar, satışımız, her şeyimiz etkilendi tabii ki. Çok pahalı. yirmi iki lira olacak bu akşam.
Ne olacak abi peki yirmi kilo olursa?
Daha kötü olacak. Her şeye zam gelecek.
Pompaya gelen zam sizi nasıl etkiledi?
Çok etkiledi. Ama bunun çaresi, ama demokraside Demirel'in sözü var. Demokraside çare tükenmez. Biz milliyetçi cepheden evvel Allah'ın izniyle düzelir diye umudum. Yani ya bunu biz halkta biraz bir sabretmemiz lazım.
Nasıl düzelecek abi?
Sabrettiğimiz zaman son e, Cumhur İttifakı.
Kim düzeltecek abi?
Ha, bizi hiç etkilemedi. Parası olanları etkiledi.
Evet.
Bak şimdi parası olanlar arabalarını kımıldatamıyorlar.
Evet.
Çok güzel oldu böyle. Neden çok güzel oldu? Herkes para yok diye isyan ediyor. Ama evet. İsyan edenler parası olanlar. Pompaya zam geldiği zaman ilk önce onlar koşuyor. Garibanın cebinde zaten parası yok.
Evet.
Ama depoyu fullemeden sıralar oluşuyor. Bak dünkü olayı, zeytinyağı olayı.
Evet.
Kimin parası kazanıldı? Kim paraları indirdi? Bak yarın o zeytinyağı düşecek. Nasıl evet. dolara tepe taklak yaptılarsa yarın yetmiş beş liraya devlet açıklama yapacak.
Evet.
Bunu da yazın.
Çok etkiledi. Seyahat edemiyoruz.
Evet.
Bir yere gidemiyoruz. İşimizi yapamıyoruz. Ya nasıl olacak? Kim dur diyecek buna?
Kim diyecek abi?
He, kim diyecek abi? Hükümet dur diyecek abi buna.
Evet.
Dur diyecek olan hükümet. Başka kim olacak? Çözüm değişim. Yeni hükümet gelecek. Bunları çözecek abicim. Bunu söyleyeyim ben size.
Anladım.
Başka türlü bunu çözemez kimse.
Çok aşırı etkiledi.
Mesela abi.
Yani bir bütçeyi etkiledi. Yani on liraya giderken yüz liraya gider olduk.
Tabii ki etkiledi. E, aracımız var.
Evet.
Yani bu kadar zam en son ne kadar bilmiyorum ama bir on dokuz liraya kadar yükseldiğini duymuştum.
Evet.
Çıkarken bir lira bir buçuk lira çıkıyor ama inerken on kuruş maalesef. İşte bu da ülkenin üzücü hali. Yapacak bir şey yok.
Ne olacak peki?
Benim düşüncem düşer diye düşünüyorum ama düzeleceğine inanıyorum daha doğrusu.
Pompaya gelen zam sizi nasıl etkiledi?
Arabam olmadığı için sıkıntı yok.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Evet.
Ama insanlar bayağı bir mağdur. Zor durumdalar.
Pompaya zam geldi.
Artık biz arabalara binmiyoruz. Arabalar bize biniyor.
Eyvah eyvah.
Bu kadar abi.
Abi pompa ne olacak böyle?
Ne olacağı mı var?
Evet.
Gittiği yere kadar gidecek.
Suç pompacıların mı abi?
Yok be abi, ne alakası var ya?
Kimin abi?
Vallahi benim değil. Suçu olanları da sen bul.
Hacı amca, pompaya gelen zam sen ne etkiledi?
Ne zaman?
Mazot zam mı?
He, o, benim on, ondan işim yok. Benim mazot ayaklar.
Neden? Öyle mi diyorsun?
He, öyle diyorum.
Peki ne olacak amca? Ne olacak, ne olacak?
İşte ne ne olacak? İşte nasıl olacaksa öyle gidecek.
Öyle mi diyorsun?
Öyle gidecek diyorum.
Anladım. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.